Burak, buraları temizliyorum. Suyla çitileye çitileye ama durum iç açıcı değil. Buralar çürük. Orada muhtemelen bir tamirat yapmam, operasyon yapmam gerekecek. Yoksa burası çürümeye devam eder. Bu defa buradan içeriye su almaya başlar bu. Bak, görüyor musun? Şimdi şu oturduğu yerleri falan komple temizleyeceğim. Şunları da temizleyeceğim. Muhtemelen sağlam bir zımpara, sonra üzerine boya ya da antipas bakacağım. Yıkama faslı tamam. Kapağın basacağı yerler şu an tertemiz. Şimdi kurumaya bıraktım bak. Su giderinin orası falan da tertemiz. Artık su oradan aşağıya akıyor. Bak gider şurada. Biraz daha kurusun. Sonra buraya basınçlı hava tutacağım. Bak şuradan yere suyu da akıtıyor rahat rahat. Buralar çamurdu komple. Oradan akanlar çektim şimdi. Şimdi sıra bunlarda. Görüyor musun? Bak zaten nasıl su aldığının kanıtı. Görüyor musun? Şu akünün altındaki plastik. Bunu da yıkayacağım. Şu da kalorifer motorunun üst kapağı. Şimdi bunları temizleyeceğim. Evet. En son temizlenebilecek hali bu. Şu an birazcık nemli. Hava tutmama rağmen. Şimdi nemli kısmını da bilerek bırakacağım. Çünkü buraları matkapla, tel fırçayla, zımparayla sağlam yere bulasıya kadar kazıyacağım. Çünkü bu şekilde kapağı kapatırsam hiçbir anlamı yok bu yapılan işin. Bu arada buralar falan da tertemiz oldu. Motorun içinde yağladım. Motor ses yapıyordu. Yine yapabilir bir süre ama kesecektir. Bunlar da tertemiz oldu. Evet, temizledikten sonra en fazla bu kadar. Biraz daha yaparsam patlama kıvamına gelecek, artı tesisatın falan komple sökülmesi gerekecek. Şu anda birkaç yılda dayanacak kıvama geldi. Şimdi üzerinden buna bir güzel boya, bir de suyu böyle araya alıp hapsedecek yerlere, şöyle kırık olan yerlere de silikon. Örneğin şuralara. Sonra kapağın basacağı yerlere de kapakların altına silikon. Dediğim gibi birkaç yıl. Yani bizim bile yarına çıkacağımız garanti değilken bak birkaç yıl yine veriyorum. Ama birkaç yıl sonra zaten arabanın da ihtiyacı var.
Böyle işte. Evet Burak. Pas, çürük vesaire gözüken bir şey kalmadı. Bu kullandığım silikonda özel cam silikonu. Normal silikondan çok daha kuvvetli. Aynı şekilde bu oturacağı yerlerde onunla. Şimdi bunu kapatacağım. Evet, alt kutu tamam. Bunu yapmak için silgeç motorunu da sökmem gerekti. Oturmadı yerine. Şuraya en son iş bittiğinde silikonla kapatacağım. Buralarda kurumak üzere. Bazı yerlere bulaştı haliyle. Bunları iş bittiğinde tinerle çıkartacağım. Ama eller iptal. Bu aşağı yukarı yarım saat tinerle temizlemiş halim. Bu silikon çok lanet. Ele bulaştı mı maalesef. Bu kısım tamam. Termostatı söktüm. Termostat kebini. İçinden termostat çıktı. Termostat varmış. Demek ki bozuk. Demek ki bozuk. Kaç yazıyor? 70, 71 yazıyor üzerinde. Ama dediğim gibi ısıtmıyordu. Yenisini takıyorum bakalım. İnşallah bu ısıtır. Bu arada 92. Ha, ayrıca bunu sakla. Yazın bunu geri takarız. Bu kış ayları için. Termostat tamam. Suyu eksikti. Hem de bu yüzden de eksildi. Aşağı yukarı 1 litre antifriz kullandım. Kutup başları takılı. Aşağı yukarı <clears throat> 3-4 gündür çalışmıyor. Bakalım seninle beraber nasıl çalışacak Burak. Evet. Gayet güzel. Çalışıp bırakıyorum. Bakalım kaç dakikada ısıtacak. Bunu da şurada bırakırsan şurada hem ayakları hem burayı hem camı yapar. Bu da şöyle dışarıda kalırsa diyeceğim ama çalışmıyor. Kilitlenmiş. Tamam. Bu burada kalsın. Bu ortayı kullanmayacağın zaman şu ortaya al. Tam ortası kapalıdır. Yukarısı açıktır. Aşağıya aldığında üflemeye devam eder. Tam şöyle ortada bırakırsın.
Bakayım. 18.52. Bakalım kaç dakikada ne kadar ısınacak. Evet, dereceyle kontrol edeceğim onu. Bir dakikada ortalama 2 derece ısıttı. İlk soktuğumda 8'di. Tabii şu anda daha çok yetersiz. Bakalım. Otomatik ciklesi de kapandı bu arada. 1000 devre düştü. Şu anda ılıdı. 18.56. Şu anda ılıdı. Yani şu anda mesela kaloriferi açsan soğuk üflemiyor, ılık üflüyor. Hararet de şuraya gelmiş. O da ortalama 50-60'larda. Evet, gayet hızlı ısınıyor şu anda. Bakalım ne yapacak. Devamında 18 olmuş, 18.7 olmuş. Yükseliyor normal şekilde. Şu anda bu boru buz gibi. Olması gereken de bu. Termostat kapattığından suyun buradan geçmesini, buraya girip soğumasını engelliyor. Yani suyu motorda ve arka tarafta kaloriferde ısıtıyor ve LPG'de. Aynen, LPG kafası sıcak. Daha erken de artık LPG'ye geçer. Sağlıklı şekilde geçer daha doğrusu. Göstergede hararet 90'ı geçtiğinde buradan suyu serbest bırakacak. Buraya akacak. Sonra hararet geri düşecek. Burak, bunu unutmuyorsun. Bir tane al, bunu değiştir. Evet Burak. 19.00 30 derece şu anda. Şu anda arabanın içinde ısıtacak kadar sıcak geliyor. Daha da ısınacak. Daha da ısınacak tabii ki. Öyle bak. Geçen kullandığımda evin önünden binip aşağı yukarı yarım saat yol geldiğimde şu kadar sıcaklık gelmemişti. Yani şu anda arabanın içinde üşütmez ama hamam gibi yapması lazım ki yapacak. Yükseliyor. Evet Burak. Su şu anda iyice ısındı. Termostat daha açmamış. Hortumun burası sıcak ama bu kısmı soğuk. Daha termostat hala daha suyu tutuyor. Şimdi bunu şimdilik kapatacağım. Çok sıkmadan. Evet, şu anda gayet hamam gibi üflüyor.
Termostat da bir açsın. Çünkü termostat açtığında su birazcık aşağı düşecek. Buradaki havayı atacak dışarıya. Şu anda hala daha kapalı. 19.06. Yani 10 dakikada araba hamam olacak şekilde su ısınıyor şu anda. Olduğu yerde çalışırken. Kullanılırsa daha hızlı ısınır. Yokuş aşağı inerse daha yavaş ısınır. Ona göre şey ettirebilirsin. Termostat açtı. Boru sıcacık. Su biraz daha aşağıya düştü. Çok sıkmadım, tatlı sıktım. Kaçırmayacak kıvamda. Fanlar da çalıştı. Ön arka çalışıyor. Hata yok. Kalorifer tamamen hamam oldu. 46'dan aşağı doğru düşüyoruz. Çünkü gazı rölantide bak şimdi. Farz et bu arabayı 1500-2000 devirde kullanıyorsun. Şöyle sabitleyelim 2000 devre. Evet. 2000 devre sabitledim. Şu anda 44.7 kalorifer 2'de. 2000 devre sabitleyince su devir daimi yükseldiğinden bak derecede yükseliyor. Az önce 49'ları görmüştü. Yani 49-50 derece sıcak hava üflüyor. Gayet yeterli. Bu soğuk günlerde üşütmez ki şu anda dışarısı bakayım. Bakayım. Şu anda dışarısı 6 derece. İyi soğuk var şu anda. Evet. Geçmiş olsun Burak. Birde de çalışıyor. 2, 3, 4. En güzel ısıtacağı yer bunun 2'dir. Haberin olsun. 3'te daha çok bu derece düşer. 4'te daha da düşer. Şöyle bir defa daha marşı deneyelim. Stop ettik. Evet. Arabanın eskiden o geç çalışması vesairesi de bak onlar da düzelmiş. Direkt normal bir araba gibi çalışıyor şu anda. Tamamdır. Geçmiş olsun Burak.